Merhaba arkadaşlar. Bugün denize gidiyoruz.
Evet. Mutlu musunuz? Nereye gidiyorsun Efe'cim?
Denize.
Denize. Seviyor musun denizi? Ay. Gördüm. Denizi seviyor musun?
Baba söyledi baba.
Tamam.
Baba yaptı. Oğlum yol bozuk, ben ne yapayım?
Denizi seviyor musun? Seviyor musun denizi? Tatlı olan.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir video olacak.
Evet.
Deniz videosu.
Bir günün vlogunu çekiyoruz. Baba bize şarkı açmıyor. Söz verdi ama açmadı.
Burak kafa.
Arka fonda böyle güzel bir şarkı.
Biraz
Efendim abi seviyor musun?
Böyle.
Gördü.
Baba söyledi.
Sürdüm onu evet gel.
Bak. Anne yaptı onu.
Evet.
Abiyi seviyor mu acaba?
Seviyor.
Seviyor mu? Ne kadar seviyorsun?
Seviyor.
Kocaman. Elini göster. Kocaman. Evet. Biz denize gidiyoruz. Yüzecek misin sen?
Seviyor.
Niye yalandan işte? Yüzüyor musun ki sen? Seni kim ısırmış böyle?
Yüzüm.
Ne tatlı bir şeysin sen.
Bak.
Niye böyle oldu eller?
Su. Güzel sürdü güzel.
Cücü ısırdı.
Güzel.
Ama sen çok tatlısın, o yüzden ısırdı. Bak görüyor musun? Senin gözün nerede Efeciğim? <laughs> Burnun nerede burnun? Ağzın? Dişin nerede anneciğim? Kulağın nerede? Aferin. Sen her bir yerini tanıyorsan. Dilin nerede? Saçın nerede? Aferin. El çalsın abisi de. Bak kardeşi öğrenip görürsen. Aferin. O dil ne o dil? İçine sal dili yavaş yavaş.
Sormadan hiç oralarmadım insafın yok mu senin? Hazır mıyım değil miyim? Sormadan aşık ettin kendine. Sormadan hiç arada olmadı. Şimdi benden ne istersen benim sana hayrım yok. Tarafından katledildim. Senin bana hayrın yok. Şimdi benden ne istersen benim sana hayrım yok. Tarafından katledildim. Senin bana hayrın yok. Aşka dert ver, katmer katmer. Dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yalvarırsam ver. Seni gibi var son kere şans.
Kemal bize yer tutmağa gitti ve biz denize geldik. Çok güzel bir sakitlik var. Hiç kimse yoktu. Yəqin herkes işte. Bakalım Kemal bize yer tutabilecek mi? Nerede Kemal? Burada koşuyor Kemal'im. Şurada geliyor. Cikcikimiz de arkadan. De orada boş yer var anneciğim. Gördün? Öne gidince göreceksin.
Hadi ben.
Düz git, düz, düz. Git. Gördün mü?
Hadi.
He he, git onun yanına. Gel. Efe gel. Nereye gidiyorsun anneciğim? E, oranı diyorduk zaten. Çık çık. Ha? Hadi gel. Hadi gel. Hadi koş koş koş. Koş abiye. Nerede abi? Nerede abi? Orada önün önde. Hadi gidelim abiye.
Onun da önünde de bak.
Hadi gel, hadi gel. Hadi abiye koş.
Buldun mu sen bize Kemal yer?
Evet.
Aferin. Otur otur abine. Kardeşinle otur. Oturur musun?
Ha orada boş. Ha bak.
E ben orayı işaret ettim zaten.
Ora ora bak. Oturma yerler mi? Boş mu?
Değil. He. Kumla mı oynuyorsun anneciğim?
Tişörtünü bağlayalım.
Kemal. Kemal denize tələsir. Ama denize qoymurlar diye böyle mısmırıq gəzir. He Kemal'im?
Burada peynir falan.
Evet.
Bu baba yaptı.
Babam yaptı. Ne yapmışım ben? Onu yapma. Ben de diyorum bu kum nereden geliyor?
Zaten böyle de geliyor kum.
Aa.
Bence biraz öyle gitsek. Yanmayız ya.
Baba gazoz kapat.
Gölge olsun diye bir de fena değil. Gel gidelim buraya gidelim.
Ne yapıyorum? <laughs> Minnoşum oynuyor.
Baba gel denize gidelim.
Nereye gidiyorsun Kemal'im? Normalde koşman lazım ama Efe'ye göre asta gelir sana. Ağzın niye o gündedir? <laughs> Ne oldu ağzına? Toprak olur. Ay. Toprak olmuş anneciğim.
Öyle mi? Bırak bırak bırak.
Bırak bırak anneciğim. Bırak anneciğim. Bırak bırak. Orada bırakma. O korkuyor.
Getir Kemal, korkutma ha.
Getir korkuyor getir.
Getir getir. Kemal.
Getir anneciğim kork.
Gelir misin?
Korkur salma salma suya salma.
Bırak gel oğlum. Boş.
Can anne.
Bırak bırak bırak. Aha.
Ne oldu? Kemal sen dal anneciğim buradayım.
Otur otur burada bak bırak.
Doğrudan. Hadi. Hayır hayır bizim değil. Evet. Bi- bizim değil bizim değil.
Gel, gel buraya gel Efe.
Bak abi.
Hayır.
Hayır bizim değil buraya gel. Buraya gel senin değil o.
Değil o. Bırak.
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Ağlama ağlama.
Bırak o gel.
Ay geldi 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 geldi. Koştu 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 koştu. Nereye? Ne oldu? Ne oldu? Üşüdün mü? Üşüyor mu? Gel buraya. Gel abiyi çekelim. Abi, abi üstünü çekelim.
Gel gel gel.
Zafer ona bak ne.
Gel burada otur gel gel. Bak bak.
Üst çekim.
Gel gel. Gel yanıma gel. Gel.
Bugün bayağı rüzgar var. O yüzden belki de insanlar yok değil mi? Ama güzel. Su soğuk. Kemal öz keyfinde. Efe'cim üşüyor. <laughs> Korkuyor. Aha. Hadi. Aferin. Aferin. <laughs> Sen üşüdün mü anneciğim? Girdin çıktın üşüdün mü? Evet anneciğim. Ne yiysen? Kukuruz yiyor. Kukuruz. Acıktın mı? Çok mu acıktın? Şu şeyler belki geçer bak Efe'cim. Ha annem.
Evet arkadaşlar ben
Üzdün geldin mi anneciğim?
Yandım.
Yandın mı?
yapmadım.
Bence yandım.
Güneş kremi sürmüştüm.
Evet.
Beş kadar sürdüm. Oh tesir edecek.
Evet.
Ne yiysen? Minnoş nerede?
Gel oyna, gel burada oyna, gel. Sen ağzın burnun, ağzın burnun kum oldu.
Oo, <laughs> icat.
Oynuyor, oynuyor balam. Sen de oyna kardeşinle. Ne yapıyorsun anneciğim? Şey ne diyor? Ben kumla oynuyorum. <laughs> Kemal küçükken.
Hadi.
Kalem yaptın. Bakalım bu ne anneciğim? Balık.
Ya getir bak.
Balıkmış. Evet anneciğim. Sen de yerde otur, isin biraz. Niye kalesini dağıttın? Sen ayağını bastır abinin, böyle böyle yap ayağını. Bak ayağını. Ayağını gördün ne yaptık anneciğim?
Aynen öyle.
Al yap. Ağzın da sulu sulu. Kumlu kumlu. He, göm, göm sıcak olsun. Güzel olsun.
Benim ayağımı gömsene. Göm abinin ayağını.
Sımsıcaktı hem de.
Abi başka değil.
Neye koymak istiyorsun? Oyna da neyini sen orada?
İçinde ne var?
Elbiseler. Telefon da var.
Tamam abi.
O ne?
Nerede baba?
Ne o aşkım?
Bak ay.
Taş.
Kendime yer olsun. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Efe, sağırlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kemal.
Görüşürüz.